Merhabalar. Tam evden çıkıyordum. Hatta üst dudağıma sürmüştüm. <laughs> Ee, geçen videomda e, dudağımdaki ürünü sormuştunuz. Onu bir göstermek istedim. Şu, şöyle koysam size acaba. Hı. Bu Maybelline'in çok eski bu arada. Ee, Super Stay'i yüz numarası bu. Ben bunu normal kalem olarak da kullanıyorum. Ee, direkt ruj olarak da kullanıyorum. Tekrar alalım. Bu tek başına mat bir yapısı var. Böyle kremsi, yapış yapış falan da değil. Böyle mat rujlar gibi kalıp da değil. Ben üzerine de hemen bir tane herhangi bir, ben de şu an Kiko'nun e, balmı var. Bu da sekiz numaraydı galiba. Üzerinden geçiyorum. Bu şekilde.